Hoş geldiniz. Yine güzel bir FBİAD organizasyonunda hep birlikteyiz. Çok resmi bir toplantıya sokmayalım dedik. Yemek sohbeti şeklinde devam edelim istedik. Aramızda çok kıymetli konuklar var, yeni üyelerimiz var, FBİAD üyeleri var. Önce hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sevgili Kaptan Tuncay Şanlı, o da biliyorsunuz uzun süre Çubuklu'ya hizmet etti. Sonra yurt dışında görev aldı. Geçen gün kendisine de söylemiştim. Onun kadar enerjisini sahaya yansıyan ondan sonra çok az oyuncu gördük demiştim. Ben bütün üyelerimiz adına, yönetim kurulu adına ikisini de davetimizi kırmadığı ve aramızda oldukları için teşekkür ediyorum bir kez daha. Şimdi tabii iki önemli ismi yakalamışken de biraz sohbet, biraz soru cevap, anılar, Türk basketbolunun durumu, Türk futbolunun durumu. Zaten Tuncay Kaptan biliyorsunuz haftada 3 gün TRT Spor'da <laughs> yeterince yorumculuk yapıyor ama burada da söylemek istediklerini dinlemek isteriz.
Herkese iyi akşamlar. Burada olmak cidden çok keyifli. Ben de uzun bir yerden sonra tabii ki bir pandemi süreci yaşadık. Başkanımızla da çok kısa süre önce tanıştık, sohbet ettik. Böyle bir daveti söylediğinde ki ben dün gece bu davet için Bodrum'dan geldim. Dedim acaba bir ara bir düşündüm gelmesem mi diye. Şundan dolayı hani hem pandemi var hem yani nasıl bir organizasyon olacak bilmiyorum ama burada olduğum için çok keyifli geçeceğini tahmin ettim. Benim için mutluluk verici. Başkanımın da az önce söylediği gibi soru cevap geçtiğinde daha keyifli olur. Biz de panellere katıldığımızda öyle oluyor. Sizin aklınızda sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve cevaplarız zaten. İyi ki bu formayı giymişiz, iyi ki bu rengin altındayız. Benim için çok keyifli.
Ben o zaman Tuncay Kaptan'la başlayayım. Yok, sana sorum hazır. Orada düşüneceğim. <laughs> Harun Başkan'a ne soracağım?
Ben de basketi merak ediyorum çok.
Eyvallah. Kariyer planını nasıl düşünüyorsun? Böyle yorumculuk mu? Futbol alanında yöneticilik mi? Daha ileride teknik direktörlük mü? Nasıl bir kariyer planı var aklında?
Yani yorumculuğa tabii ki FB TV'de başladım çünkü kendi camiam hem kulübüme destek olma adına orada bir tecrübe edindim ama benim kariyer planlamamda TV'de olmak değil de sahada olmak var. Bunun için de eğitimlere gittim, A lisansını aldım. Yani sahadaki heyecanı, o sahaya adım atmayı, oyuncularla iletişim kurmayı ki kısa bir tecrübem de olmuştu Sakaryaspor'da, Sakaryalı olduğum için. Hem oraya destek amaçlı işte ondan önce de 2016 Avrupa Şampiyonası'nda Fatih Hoca ile beraber bir tecrübem oldu. Yani planlamamda sahada olmak ama ilk söze başladığında başkan dedi yani işte Türk basketbolu nereye gidecek, Türk futbolu nereye gidecek? Onu biz de şu anda tam olarak Kestiremiyoruz. Benim amacım hani kendi planlamamda, kendi düşüncemde, isteğimde, hayalimde teknik direktör olmak. Bunun için de çalışmalar sürekli devam ediyor ama bu kısa süreçte de şu anda da bir TRT Spor'da yorumculuk yapıyorum. O da bana ayrı bir tecrübe katıyor. Ama esas sahada olmak istiyorum çünkü oturmak bana göre değil.
Avrupa görmüş bir futbolcu olarak bu takımı teknik direktör olduğunuz zaman hücum oynatarak Avrupa'ya taşıyabilecek misiniz? Böyle bir görüşünüz var mı? Yani aşağıdan gelecek oyuncular bizim takımlarımızı buralara götürebilecekler mi? Ben bunu merak ediyorum açıkçası.
Kariyer planlamasında dediğim gibi futbol artık o kadar çok gelişiyor ki Jürgen Klopp geçen bir röportajında şöyle bir şey söyledi. Bir sonraki dönemde tek stoperle oynamak istiyorum dedi. Yani bir tane stoperle oynamak istiyorum dedi. Çünkü dünya futbolunda şu anda sadece en önemli oyuncular defans oyuncuları ve bekler. Yani santrafor değil, işte Sir Alex Ferguson'un kitabını okursanız en büyük parayı o dönemde stoperlere vermiş.
Al işte. Fenerbahçe iki tane bek geldi, toparladık.
Defans oyuncularına vermiş, santraforlara değil. Ha, benim oyun anlayışımda oyun değişebilir ama şimdi ben sahada mücadele ederken taraftara göre bazen hareket ediyorum. Onun ne istediğini biliyorum. Çünkü bu oyun taraftarla güzel. Şu anda taraftarsız oyunu izlerken hiçbirimiz keyif almıyoruz. Yani benim düşüncem kulübün kültürünü bilen, ne yapmak istediğini bilen, beraber hareket edebilen bir oyun anlayışından bahsediyorum. Hem altyapısıyla hem üst tarafıyla. Altyapı eğer siz oyuncu olarak o kültürü, o camiayı iyi bilmezseniz, ona göre oyuncu grubu kurmazsanız kısa başarılar elde edebilirsiniz. Benim amacım uzun vadede tabii ki Avrupa olur mu olmaz mı onu bilemem. Ama öncelikle kulüp kültürüne uygun oyuncularla yola devam etmek isterim.
Benim merak ettiğim 6-0'lık maçta ilk golü attığınız 9. dakika doğru mu? O maçta ve o maçtan sonra futbolcuların duyguları, o neşe, o heyecanı ben sizden duymak istiyorum.
Kaptan, ben buna ek olarak maç önünde ne yaşadınız da 6 tane attınız yani ben bunu çok merak ediyorum. Ne yaptınız yani kaptan?
Ne oldu da altı oldu?
Yani ya da yani 40-45 bitti.
Çiğ et mi yediniz kaptan?
Arada ne yaşadınız? Soyunma odasında ne konuşuldu? Sonra çıktınız biz kırmızı yedik.
Oğlum ben sordum işte.
Ben bunu çok merak ediyorum yani.
Benim sorduğuma niye Güvenmekten şikayetçi.
6-0 çok derin abi.
Yani şöyle cevap vereyim. Benim için yani Sakaryaspor'dan gelmişsiniz. Sezon hazırlıklarında omzumda bir kırılma olmuştu. İşte Geç başlamıştım vesaire. 3-5-2 oynuyoruz. 3-5-2'nin sağında oynuyorum ben. Yani düşünün, hani zaten çubukluyu giymişsiniz, orada bir perde inmiş, hani şeydir futbolda bazen. Hoca, başkanım daha iyi bilir. Hani anlık bir ilk profesyonel hayatınızda bir perde inerse unutursunuz her şeyi. Yoktur o olay. Ama oyunun içindesinizdir. Yani öyle maçlar bizim için bayram havasında geçerdi. Çünkü hafta içinde başlardı heyecan. Yani hoca bize taktik anlatmış, pozisyon anlatmış, şurada şöyle duracaksın, yok. Onu biz duymuyoruz zaten. Niye? Çünkü taraftar olarak dışarı çıktığınızda yazılı ve görsel basında sürekli bu maç konuşuluyor. En kötü sezonumuzu geçirdik. O 6-0'lık maç bizi de kurtardı. Yani futbolcu olarak kurtardı. Çünkü çok kötü bir sezon geçirmiştik. Yani soyunma odasında bir şey konuşmaya gerek yoktur. Tabii ki o dönemde Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım geldi. Konuşmayı o yapmıştı. Teknik direktör tabii ki taktiği verdi. Tabii ki bazı pozisyonları, rakibi analiz edersiniz vesaire. Ama bizim için o maçlar özellikle Galatasaray maçı bayram havasında geçer. Aziz Başkan geldi, dedi ki bugün bizim bayramımız dedi. Yani camia olarak, taraftar olarak bugün bizim bayramımız dedi. Ya orada sizin bir taktiğe, bir şeye ihtiyacınız yok. Taraftar ne istiyorsa o mücadeleyi verirsin. Yani ne yedik mi bir şey yemeye gerek yok. O çubukluyu giydiniz ve karşınızda böyle bir rakip varsa zaten en iyisini yapmaya çalışırsınız.
Ben sorumu Tuncay Kaptan'a soracağım. Kendisi Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Fenerbahçe taraftarı için bir çıta oldu o mevki. Oraya gelen her oyuncu da acaba tırnak içinde yeni Tuncay olur mu? Hem hırsıyla hem futboluyla. Kendisi 2007'den sonra 13 yıl geçti. Gelen oyuncular arasında en çok Tuncay Şanlı'ya benzettiği isim kimdir? Yani ben bunu merak ediyorum.
Cidden zor soru, hani o açıdan hiç bakmamıştım olaya. Tabii ki benim oynadığım jenerasyonla, o dönemki oyuncu grubuyla çok fark var. Her gelen teknik adamın kendi bir oyun anlayışı var. Kendi oyuncu grubu var. Hani isim ver deseniz çok zor bir soru, o yüzden söyledim, veremem ama tabii ki yabancı olarak da bir Kuyt'ın performansı, bir Valbuena'nın performansı her zaman bana göre efendim
Markovic'i benzettik ama Markovic'i biraz benzettik ama biz.
Ama o kadar şey değil ya.
yani de şimdi fazla böyle yorum da yapmak <laughs> istemem bazı oyuncuların hani kendi performanslarıyla alakalı.
Sürekliliği yoktu.
Gelmeden önce transfer olurken de sonuçta bu camianın içindeyiz ve çok iyi de takip ediyoruz. Dediğim gibi yani oyuncu grubu gelirken hem kulübe uyum sağlaması adına hem de teknik adamın kafasındaki oyun anlayışıyla çok orantılı bir durum. Tabii ki hayalimizde veya işte farklı bir oyuncudur, performansı çok iyidir. Geldiğinde sizde istenileni veremez. Bu bazen olabiliyor. Yani 3 tane de bir tane olabiliyor ama isim ver deseniz ben hatırlamıyorum. Ama ben kendime benzetmek gibi bir şeyden dolayı değil. Hani biri beni hem Ferdi'yi izlerken Bir heyecanlanıyorum. Hani topu aldığımda yapacaklarından dolayı biraz daha üzerine koyarsa daha farklılık yaratır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sonuçta teknik grubun karar vereceği bir durum. Ben kendime yani sahaya baktığımda ya benim gibi mi diye hiçbir zaman bakmadım. Yeter ki beni heyecanlandırsın, kulübüme katkı sağlasın, taraftara keyif versin, uzun sürede hizmet etsin diye bakarım ben.
Yani çok klişe bir soru soracağım esasında her iki efsanemize de. Böyle herkesin böyle unutamadığı bir an vardır ya, hani ya işte bu falan dediği. Yani herhangi bir maç olabilir, bir pozisyon olabilir, tepki olabilir, fark etmez. Yani ikinizin onları çok merak ederim açıkçası. <laughs>
Yani maç olarak ben tabii 2008 Avrupa Şampiyonası'nda o 3 dakikalık kaleye geçmem benim unutamayacağım bir andır. Çünkü 3 saat sürdü bana sanki. Ben zaten ellerimi açıp dua ettim Allah bana yardım et diye.
Hiç gelmemişti değil mi? Top hiç gelmemişti galiba.
Gelmedi de kale büyümeye başladı. Şimdi penaltı atarken kale oyuncuya daralır.
Evet.
Kaleye geçtiğinizde büyür. Ben oraya geçtiğimde tabii Allah'ım diyorum inşallah top gelmez, bir şey olmaz.
Peki siz mi istediniz geçmeyi yoksa birisi aradan mı istedi?
Yani o işte Fatih Hoca oyuncu grubunu çok iyi tanıdığı için biz bir göz göze geldik. Ben de elimi kaldırdım ama zaten o işaret etti sen geç diye. Yani geçmeme arasında tabii yine tereddüt ettim de bir de orada Hamit'le kavga ettik biz son dakika. Yani tartışmamız oldu. O avutu kullanacak. Diyorum ki sen kullanma ben kullanayım diyorum. Çünkü kısa vurur bir şey olur. Offside'ı bozarız. Hani ne yapacağımızı hani o diyor ki ben vuracağım, ben diyorum ki ben vuracağım.
Top da bilmiyoruz.
Kavga ediyoruz, dedi ki vallahi çok uzağa vuracağım dedi. Hamit de topa vurduğunda ses gelir toptan.
<laughs>
İlk yani orayı unutmam tabii ki çok maç var ama işte az önce 6-0'lık maçı sormuşlardı. Benim için yani Fenerbahçe formasıyla 6-0'lık bir maçta ilk golü atmak, yani o sahada mıyım, değil miyim, ne oluyor? Onu biraz toparlayamamıştım. Hani sorduğunuzda işte bir Beşiktaş maçı vardı 2-1'lik 90 artıda attım.
Kaval kemiğiyle 96.
Yani artı 2'de atmıştım zannedersem. Orada gole mi sevineyim? Can Arat beni çekti. Bütün takım üzerime atladı. Kasığım yırtıldı. Hani gole seviniyorum ama bir yandan da acı çekiyorum.
Evet sevgili izleyenler, gecenin sonuna doğru dedik ki iki tane efsane vardı. Birisi potalarda ama bir tanesi de yeşil sahalarda Tuncay Şanlı. Yani o ekranlarda bir görürken böyle izleyemiyorduk. Bir an top oradaysa Tuncay başka bir yerlerde, inanılmaz hızlı, inanılmaz keyifle izlediğimiz bir futbol oynayan Tuncay Şanlı. Öncelikle gecemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle başkanımıza, üyelerimize teşekkür ederim. Çok keyifli bir ortamdı. Sonuçta Bir samimiyet vardı. O yüzden çok keyifli sohbet oldu. Sizlere de herkese bu ekrandan da teşekkür ediyorum. Burada olmak benim için de keyifliydi açıkçası.
Şimdi son zamanlarda Türkiye'de bir dört büyükler vardı. İşte Bursaspor bunu kırdı. Son zamanlarda Bursaspor, işte bu sene Başakşehir gibi. Futbolda bir anlamda dengeler değişmeye başladı mı? Artık yani belki daha mı keyifli hale geldi? Hani her yıl o 3-4 kulüpten bir tanesiyle Anadolu kulüpleri çıkmaya başladı. Rekabet başka boyutlara geldi. Deneyimli bir sporcu olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani futbolda dengeler mi bir anlamda değişti sizce?
Ya bütün dünyada futbol değişti, dengeler değişti ama en önemli noktalardan biri şu: planlamayı yaparsanız, kısa vadeyi düşünmeyip uzun vadeli düşünürseniz o uzun vadede mutlaka başarıya ulaşırsınız. Bunu daha önce işte Bursaspor yaptı. Geçen sene Başakşehir yaptı. O hem teknik anlamda hem yönetimsel anlamda o planlamanız iyi olursa, biraz da sabırlı olursanız istediğiniz noktaya mutlaka varırsınız.
Peki Fenerbahçe İş İnsanı Derneği ve gecemiz Fenerbahçe, son olarak Fenerbahçe'yi sorsak size.
Ya açıkçası çok nokta ve önemli transferler yaptık. Özellikle uzun zamandır defans dörtlüsünde hep sorun yaşıyorduk. Şu anda hem Lemos olsun hem Marcel olsun ki Caner'le Gökhan'ı konuşmaya gerek yok çünkü Türkiye'nin en iyi beklerinden bahsediyoruz. Orta sahaya Sosa gibi bir kalitenin gelmesi önemli. Gustavo zaten çok kaliteli oyuncu. Diğer Hakan'ın, Ozan'ın orta sahada olması oraya kadar bence çok iyi oldu. Ki son Galatasaray maçında da bunu çok net gördük. Hem oyun anlamında hem topa sahip olma anlamında çok değerliydi. Bu sene daha farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz diye düşünüyorum. Ki son transferlerde Samatta olsun, Thiam olsun, işte Cisse olsun. Şimdi esas onların performansı önemli çünkü hem kale anlamında hem defans anlamında hem orta saha anlamında bir sorun yok.
Bu yıl
Önemli olan hücum anlamında pozisyon zenginliği ve gol anlamında eğer onu da çözdüğünde ortada sorun kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Fenerbahçe şampiyonluk potasında göreceğiz herhalde.
Ya her zaman şampiyonluk potasında, her zaman şampiyonluğun en büyük adayıdır Fenerbahçe. Ama dediğim gibi transferleri şu anda önemli transferler yapıldı. Belki bir tane santrafor veya bir forvet daha olursa, kanat forvet olursa bence o zaman daha keyifli bir Fenerbahçe izleriz diye düşünüyorum.
FBİAD olarak bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Herkese selamlar.